Selamlar, ben Semih. Yorumlarda çok istediğiniz uzun mezarlık videosuyla karşınızdayım. Bugün dünyada yüz seksen dörtten başlıyoruz. Maçlar peş peşe olacak. Hadi başlayalım. Prensese hızlı yavru ejder atarsanız bir tane vurur. Ben yeterince hızlı atmadım ki iki tane vurdu şu anda. Rakibimiz logbait kullanıyor. Yani herkesin bildiği o klasik logbait. Fıçı gelebilir. Şövalyem hazır. Bekliyorum hala. Şimdi geldi. Tabii ki de ana kulemi açmayayım diye sağ köşeye doğru atıyor fıçısını. Şimdi yeni geliştirdiğim bir strateji var. Onu size göstereceğim. Artık mezarlığı şövalyeden önce atıyorum. Bu şekilde. Çünkü mezarlıktan çıkan ilk iskeletler zaten kuleye vurmuyor. Şimdi şövalye dönerse ki döndü. Mezarlık ciddi hasar yapıyor. Evet. Yeni geliştirmiş olduğum strateji gerçekten çok işime yaradı şu anda. Bu sefer hızlı refleks verdiğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi prenses sadece bir tane vurdu hızlı yavru ejder attığım için. Bu arada şövalye atarak da bana çok güzel bir yem vermiş oldu. Kule canlarımızı yetiştirdik. Çete atar diye kasırgam hazır. Eğer hızlıca çeteye kasırga atarsanız tekliyor yavru ejder çeteyi ve sonrasında vuruşlarına bakar. Şu anda adam da kule canlarını eşitledi. Yani ikimiz de istediğimiz taraftan oynayabiliriz. Öyle hepimizin lüksü var yani. Şövalyeyi tabii ki de önden bırakıyorum. Çünkü arkadan atarsam roket atar. Mezarlığı yine erken bırakalım. Yine yeni stratejimi kullanıyorum. Hızlıca zehir attım. Hızlıca ölsünler diye. Çok tehlikeli bir hamle rakipten ve prenses öldüyse şu anda benim için fazla bir tehlike arz etmiyor. Evrim şövalyeyi sadece mezar taşıyla savunabiliyorsunuz. Şimdi ben de evrimlisini göndermek zorundayım. Epey önde başladık. Şimdi arkadaşlar bu eşleşme zaten böyle yıllardır benim oynadığım bir eşleşme. Çünkü yıllardır logbait metada. Mezarlık atıp zehir atıyorsunuz. Full bunu yapıyorsunuz. Hasar yemiyorsunuz. Yani eşleşme bundan ibaret diyebilirim size. Kasırgayla sıfıra indirgeyelim yiyeceğimiz hasarı. Kaç hasar öndeyiz? bin üç yüz bin dört yüze yakın hasar öndeyiz zaten ama çevrilebilir. Buz büyücüsü tahmini prenses için. Rakipten roket döndürmeler başladı bile. Logbait'çiler de bu eşleşmeyi böyle yener arkadaşlar. Uygun zamanlarda roketler atarak. Yavru ejder bıraktım prenses için ve tutturdum da. Zehir atın arkadaşlar. Ne kadar büyü atarsanız o kadar sizin için faydalıdır. Aynısı rakip için de geçerli. Şimdi de prenses atamıyor ama roket atıyor. Mezar taşı diktiğim için böyle bir çelişki var. Rakip için faydalı bir çelişki. Hızlıca atan çıkmamız gerekiyor. Aslında öndeyiz ama yine de atakları durdurmamamız lazım. Durdurursak bu sefer adam öne geçer. <laughs> Çeteyi her türlü attığı için her türlü zehir atma hakkım da doğuyor. Dolayısıyla her zaman adam zararda çıkıyor şu an.
Bu arada Logbait iyi oynarsa bu eşleşmeyi yenebiliyor. Küçük bir zorlama yaptım kasırgayla ama yemedi. Yine mezar taşı dikiyorum. <laughs> Prenses çünkü çok tehlikeli bir şey. Zehri döndürmek için şövalye attım. Şimdi zehirim elimde. Mezarlık zehir, mezarlık zehir. Hemen zehir. Bence eşleşmeyi çok iyi anladınız arkadaşlar. Prensesleri yemek de önemli. Geliyor yine mezarlık zehir. Umuyorum ki bu son mezarlık zehirimiz olacak. Roketlerle devam ediyor kuleme vurmaya. üç roket atsak kazanabilir. Var gücümle saldırıyorum şu an. İkinci maçta başıma gelen bir talihsizliği size anlatacağım arkadaşlar. Fikirlerinizi de yorumlarda bekleyeceğim. Maçı bitirelim. İlk maçımız siftahımız hayırlı oldu bakalım. Hadi bakalım. Evet, rakibimiz üç slasher oynuyor. Bunu koçbaşından anlamadım bu arada. Rakibi tanıdığımdan anladım. Hiç mezar taşına girmeden direkt savundum. Şimdi sağdaki madenciye benim yanıt vermeme gerek yok. Sol taraftan kartlarımız birikmişken ben değerlendirmek isterim bunu. Mezarlığı bıraktım, çete atacak. Hemen çeteye zehri bırakalım. Çok iyi. Çok iyi. Maçın başında güzel hasar elde ettik ve devam edecek hasar yemeye. Yine mezar taşı atmak istemiyorum. Mezar taşı pintiliğini tuttu şu an. Rakibin en büyük zayıf yönü büyük büyüsünün olmaması olacak arkadaşlar ve bunun üzerine gideceğiz. Şövalye bastım, normalde basmam ama iksir toplayıcısı atmasını istemiyorum. Şimdi şövalye atmasam iksir toplayıcısı atacak biliyorsunuz yani. Arkadaşlar başıma gelen olayı size anlatayım. Ee, beni Supercell, bizzat Supercell altı Kasım'da özel bir eğitime çağırdı. Bu eğitim neyi barındıracak? İşte dünyaca ünlü YouTuber'lardan e, dersler alacakmışız. YouTube alakalı dersler. Ama arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Yurt dışına gidemiyorum. Yani muhtemelen gidemeyeceğim. Kısıtlı bir vakit var ve vize almam pek de mümkün gözükmüyor. Vize tarihi bile vermiyorlar şu an bana. Ki daha önce şöyle Avrupa'ya gitmeme rağmen. Vizenin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bir ülkeye gitmek için aldığınız izin, yani o ülkenin verdiği izin diyebilirim basitçe. Bilen arkadaşlar için, yani bu süreci bilen arkadaşların fikirlerini bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok talihsiz. <laughs> Çok da üzüldüm yani. Hepsini bir tarafa çekip sonra zehir atacaktım ama ne yazık ki bir tanesini çekemedim. Herhalde kederlendim anlattığım şeyden sonra. Madenci pozisyonu çok akıllıcaydı. Ama neyse ki bunun sonucu fena olmadı. Yani kötü bir sonuçla sonuçlanmadı. İksir toplayıcısı diktiği için hemen mezarlığı bastım. Şöyle bir kasırga çete için.
Mezarlık ciddi hasarlar vurmayı başarıyor her seferinde. Tabii ki de yine büyük büyüsünün olmamasından oynayacağız. Yani kartlarınızı yiyabilirsiniz eğer rakibin büyük büyüsü yoksa. O madenciyi boş vereceğim. <laughs> Zaten maçın başına da boş verdim. Bizim öyle küçük hasarlarla işimiz olmaz. Şu an büyük hasarlar oynuyoruz. Üst silahşör attığı anda hemen bir tarafa toplamanız lazım kasırgayla. Hemen topladım, zehri bastım. Şu an iki iksir kârdayım. Minyon sürüsü gelebilir diye şövalye attım. Hatta kart yiyalım. Unutmayın zayıf noktasını. Minyon sürüsü atacak yavru ejderin arkasına. O yüzden bir yavru ejder daha attım. Çok güzel köprü savaşını biz kazandık. Hemen geri git. Çok güzel. Yine tehlikeli bir atak denemesi yapıyor ama başarılı olacağını düşünmüyorum şu an. Tek tarafa çektim arkadaşlar. Ana kulesini açmam umurumda değil. Zaten maç neredeyse bitti. Bekliyorum birazcık önüne bir şey atsın diye. Şimdi zehri attım. Evet, koç başına bedava geldi. Şimdi zehrimi saklayacağımı düşünecekti. O yüzden geç attım yani. Dediğim gibi şövalye solda bir tane geçirdi ve sol kuleye aldığımızı artık varsayıyorum. Kasırga bitiriyor mu? Bitiriyor. Geçelim diğer maça. Oo, Kotori geldi karşıya. Bu arada yeni kasırga pozisyonum bu arkadaşlar. dört yıldır aynı kötü kasırga pozisyonuna alıştığım için sürekli onu yapıyordum. Ama yenisini artık öğrenme vakti geldi çünkü çok fazla vurdurmamalıyım ana kuleme çekerken. Kotori'ye de öylece mezarlık bıraktım, el alışkanlığı. Çünkü bu adam normalde madenci roket kullanır ve sürekli mezarlık bırakmam gerekir kulesine. Ama rakip iki nokta altı kullanıyormuş. Mezar taşını böyle önden atmakta fayda var. Çünkü bu pozisyonda çıkar çıkmaz iskeletler binicinin içinden çıktığı için bayağı vuruyor. O nasıl bir alev topu? Evet, rakipten gerçekten inanılmaz bir acemilik. Silahşör atarsa terse çekeceğim. Ama silahşörü kullanmadı zekice. Evet. Kotori çok fazla tecrübeli bir insan değil bu destesinde. Onun oynadığı deste dediğim gibi madenci roket. Şu varil silahşörü öldürürse başka bir şey istemem. Hadi. Öldürmedi, mecbur buz büyüsü atacağız. Biniciyi ortaya doğru çekelim. Zaten buz büyücüsü desteklediği için hiçbir şekilde vurmayacaktır. Evet. Şimdi mezarlığımızı bırakabiliriz. Elimde mezar taşı olduğu sürece ben istediğim gibi saldırabilirim. Çünkü mezar taşı yeterli oluyor binici tutmak için. Eğer desteklemezse. Evrim iskeletler bu arada bayağı tehlikeli bir kart. Şöyle yavru ejderle alan vurmaya çalışalım.
Muhtemelen zaten silahşörü bırakacaktır. Çok bariz yani. Çünkü insanlar evet buz golemini saklamak istiyor. iki nokta altı oyuncuları neden saklamak istiyor? Çünkü birincisinin arkasına saklıyor buz golemini. Bu şekilde kasırgayla çekemiyorum. Mezar taşı da efsane refleks. üç kulemde açık olduğu için birinciyi öldürdü. Tomruk boşa gitti diyebilirim. Buz golemini terse çekecek misin? Çekmedi. Tamam. Sağ tarafa buz büyücüsü bıraktım çünkü sağ tarafın canı daha fazla bizim. Alev topu atsa bile çok da etkilemez beni. Şimdi yine ters tarafa yavru ejder. Silahşör atarsa kasırgayla çekerim. Mezarlık varil. Dediğim mezar taşı pozisyonu. Bu pozisyon çok iyidir. Adamın kulesine dokunamıyorum arkadaşlar. İki defa attığım mezarlık hiç vurmadı. Kotori minimal defansı yapmayı çok iyi beceriyor demek ki. Hızlı deste oynadığı için sürekli. Yine ana kulemize çekelim. Zaten evrimli şövalye yiyecektir onu orada. Şöyle mezarlık varille tekrar girmek gerekiyor. Çünkü defansını çok iyi kuruyor. Aha, güzel kuramadı şimdi. İskeletler çok iyi vuruyor. Nazar değdirdim adama. Solda evrimli şövalye tehlikeli. Binici gelecektir önüne. Hemen kasırgayla çekeceğim zaten. Alevlerini de çok agresif yanlış oynuyor. Şimdi mezarlığı çok iyi değerlendirebiliriz. Bu maç bir yerde kopar arkadaşlar. Kimden kopar bilmiyorum. Ama muhtemelen biz alacağız çünkü alev toplarını yarınlar yokmuşçasına atıyor. Şimdi yine şövalyemizi bırakalım. Köprüde kesebilir diye bir şey atmayacağım, desteklemeyeceğim. O nasıl alev? O nasıl alev? Sürekli mezar taşını aynı yere atıyorum. Nasıl oraya alev atabilirsin? Maçın ben koptuğunu düşünüyorum burada. Hatta bıraktı adam. İyi oyundu. Hat İlk defa böyle bir iki nokta altı ile karşılaştım. Bu nasıl ani bir başlangıç? Yine yeni kasırga pozisyonumu atıyorum. Alıştım ben buna. Daha güvenli biliyor musunuz? Eski kasırga pozisyonumu hatırlayanlar vardır. Böyle tam zamanlamasını atmanız lazımdı hiç hasar yemeden birinciyi çekmek için. Ama yeni pozisyonum kesinlikle daha garanti. Ki en iyi birinci çekme pozisyonu da budur. E, ki benden görüp yanlış <laughs> kasırga atanlar da çok olmuştur. Evet. Rakibimiz Viper destesi kullanıyor. Diyeceksiniz Viper hayatta mı? Viper oynayan var mı? Evet, bu Nobel Boy isimli oyuncu ya Ice Bob oynar ya Viper. Önde bitirmem lazım cellatı çünkü cellat bana karşı bir atak kartı.
Yine ortaya çekelim ya. Orta olsun, garanti olsun. Evet, şimdi o dediğim cümleyi birazcık açayım. Cellat niye bana karşı bir atak kartı? Çünkü cellat eğer köprünün çizgisini geçerse baltasıyla benim kulemi mahvediyor arkadaşlar. Bir de Viper'a karşı oynamak neye benzer biliyor musunuz? İpin üzerine yürümeye. Yani Viper ana kulesini açarsa kaybettiniz. Hasar yerseniz kaybettiniz. Cellat kulenize yapışırsa kaybettiniz. Dolayısıyla her attığınız kartın karesini hesaplamanız gerekiyor Viper'a karşı oynarken benim destemle. O yüzden kolay bir eşleşme değil. Yavru ejderi ortadan atarken çok dikkatli olun. Şimdi ben bilerek yavru ejderimi öldürüyorum. Yoksa ana kulesine çeker yavru ejderi. Varil salladım, goblin atacağını biliyorum ama destemi döndürmek zorundaydım. Binici geliyor şu an. Şövalyeyi bilerek arkasına atıyorum cellatın kasırgayla çekebilir diye. Buna rağmen çekti ve bir tane vurdu. Evet, tam da bundan bahsediyorum arkadaşlar. Goblin gelecek. Zehir attım çünkü artık saldırmak zorundayım. Bir noktadan sonra roket döndürmeye başlayacağı için hiç vuramıyoruz. Hiçbir şansımız olmuyor. Roket gelecekmiş gibi hissediyorum. Roket atmadı. Tamam, tersten girebiliriz arkadaşlar. Çünkü havaya bakan, havaya vuran tek kartı cellat. Roket atacağı için evet, mezarlığı atmıyorum. Yine mezar taşı kurmak zorundayız. Birinci gelebilir, o yüzden varil sağladım. Köprüde tutmaya devam cellatı. Eğer rakibinizde roket varsa, ki bu ilk maçta da geçerliydi Logbait'te, yapacağınız şey mezar taşı dikmek olsun arkadaşlar. Roket mezar taşını elleyemiyor ya. O yüzden sıkıntı çıkartıyor rakibe. Yine zehirle sağ tarafın farkını kapatmaya devam ediyorum. Soldan arkadaşlar üç çaprazla ana kulesini açmaya çalışacak. Yemezler. Hatta bu yüzden birinci attı kasırgamı kullanayım diye. Yapacak mısın? O yapmaya çalıştı ve şu an sekiz iksiri havaya attı. Ama roket atacak, o yüzden mezarlık atmıyorum. Şimdi atıyorum, buz büyücüsü yaşayacak diye. Goblinler için de zehir attım. Arkaya doğru çekelim, daha fazla vurmasın cellat. İşte bu. Uf, rakip de vurdu. Tam sevinecektim, sevinemedim. Soldaki balta kuleme vurunca. <laughs> Birinci gelebilir. Oo, cellat köprüde. Varil mezarlık. Asla durdurulmayacak bir taktik. Yani varil durduramazsın sonuçta. Roket atmamakta bu kadar ısrarcı olmaya devam ederse dönüşü olmayacak. Hatta şu an dönüşü olmayan bir yola girmiş olabilir. Eğer hata yaparsam kazanır sadece.
Aha, roketlere başladı. Biz de mezarlık zehrimizi tutturalım. En azından öyle vurmaya çalışalım. Sanmıyorum ki vuracak bizim mezarlık. Oraya kart ordusu yığdığı için. Hah, bir tane vurdu. Eyvah, bir tane daha roket döndürebilir. Kaybetmeyelim. Varilin dolmasını bekliyorum. Doldu şimdi zehirle beraber. Gelin şöyle. Ve kazandık, dönüş yok ama son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Bayağı bir yükseldik. İlk yüzde falanız dünyada. Yalnız adamı verdiği kupaya bakar mısın? Adam bizden bayağı bir yukarıda. Ya otuz altı ya otuz sekiz kupa kazanacağız bu adamı yenersek. O yüzden son maç bayağı bir kritik bir maç. Açıkça görüyorum ki bu adam kıvılcım kullanıyor. Neyse ki şükredelim ki <laughs> yaşlı cadı versiyonu değil, elektro büyücüsünü yenebiliyorum bu versiyonunu. Şöyle mezarlığı atacağım arkadaşlar çünkü üç tane tankımız var. Dev Goblin'i yetiştirdi. Dev Goblin ölür mü bu arada? Evet, iskeletler sarmaladı onu. Sanırım oyunda şu an en nefret ettiğim kart Dev Goblin olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü <laughs> deli gibi canı var. Sürekli arkasında bir onu destekleyici bir şey var. Mızraklılar sizin kartlarınızın atağa çıkmasına izin vermiyor. Falan filan bir sürü şey var. Yavaşlatıp sonra attım şu mezar taşımızı. Yavru ejder de çok iyi. Sakın vurma, sakın vurma. Oh. Bazen o kadar korkutuyor ki bu kıvılcım. Hatta bazı maçlarda bir saliseyle falan kaybediyorsunuz kıvılcıma. Ben anlam veremiyorum bu kıvılcım nasıl bu kadar metada. Ki daha önce bunun konuşmasını da yapmıştım. Yani keşiş kartı çıktı. E, evrim şövalye geldi falan filan. Daha da fazlasını saymıştım daha önce. Bu arada eğer bir x rakibiniz arkadan kıvılcım atarsa tersten şövalye basarsanız önüne dev goblin atamaz. Atarsa da şövalyeyi boş vermek zorunda kalır. Heh, tam olarak bu durum. Boş veremesin diye varil attım. Çok güzel, çok güzel defansif mezarlık vakti. Ama bu dediğim kural bir x'de geçerli arkadaşlar. Bu taktiği iki x'de yapamazsınız. Çok da özel bir taktik, taktiktir yani kesinlikle. Lütfen defansif mezarlık yardımıma her zaman koşar benim. Çok güzel be. Defansif mezarlık var ya. Efsane bir şey kıvılcıma karşı. elli saniye kaldı. Epey öndeyiz. Evimi şövalye bastım varille beraber çünkü köprüde kesme, kesmesini bekliyordum mini P K ile. Kesmedi. Oo, yanlış kart attım. Yanlış kart attım. Umarım bunun bedeli kötü olmaz. Gerçi üç iksir fazla değil iki x'te.
Şöyle her şeyi kapsayan bir kasırga. Oo, ciddi hasar çıkartacak dev goblin o öfkeyle beraber. Ki adam artık sahaya dönmüş oldu. O kadar kupayı kolay kolay vermez herhalde. Yani kupası gerçekten yüksek, iki bin sekiz yüz. Şu an hatta dünya birincisi üç bin kupada arkadaşlar. üç bin kupa civarında olması lazım. Yani bayağı bir yakınız aslında. İlk yüzdeyiz sonuçta. Öne dev goblin atabilir diye zehir attım. Oo, güzel fake dedi beni. Kasırgayla arkaya çekerseniz minyonlar öne düşer ve hemen ölürler. Tehlikeden hiçbir şeye düşerler yani. Alan vurmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Mini Pekka vurmadı. Biraz bağıracaktım az kalsın. Güzel güzel kule canlarını işledik. Hatta ana kulemi açayım. Alırız yani. Ana kule açmak her zaman faydalıdır. Tabi son bir saniye kadar açarsanız bir faydası olmaz ama sonuçta bir buçuk dakika süremiz var. Ve ciddi bir savaş dönecek bu son bir buçuk dakikada. Zehir atıp kendimi garanti altına almak istiyordum ama bu adamın büyük büyüsü olmamasını kullanıyorum şu an. Çok güzel, çok güzel. Evrimli şövalye iki tane kıvılcım hasarı yemesine rağmen ayakta durdu. Son bir dakika yaklaştık. Adam nasıl oldu bilmiyorum ama bu maçta hayata dönmeyi başardı. Yine büyük büyüsünün olmamasından faydalanıyorum sürekli zaten. Bunu söylüyorum size arkadaşlar. Mezarlığın en büyük nimetlerinden bir tanesi budur. Rakibinizin büyük büyüsü olmaması. Şimdi kıvılcım eğer etrafını iskeletlerle sararsanız kıvılcım hiçbir şeye dönüşür. Gördüğünüz gibi çok rahat erittik. Ve iyi oyundu. Deli gibi kupa alacağız. Adam da umutlanmıştı garibim ya. Kaç kupa? Son maçta otuz yedi kupa alarak dünyada altmış sekizinciliğe çıktık. Şimdi maç geçmişini size göstereceğim. Bakın üstümüze Muhammed Light, Morten, altımızda Sandbox, Air Surfer gibi oyuncular var. Bayağı yüksekteyiz arkadaşlar. Kupa videolarının devamı için lütfen beğeni atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi beş tane maç kazanmışız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Saat on yedi. Görüşürüz. Bay bay.